Yalnız değilsin anne. Bizler öğretmeniz ama önce anneyiz. Anneliğin o muhteşem duygusunu kelimelerin kifayetsiz kalmasıyla anlatamayanlardanız.
Yalnız değilsin anne. Anneyiz biz de, sizler gibi. Çocuklarımızı kokladığımız her nefeste buram buram cennet kokularını içine çekenlerdeniz.
Ve yorgunuz biz. Anneliğin o tatlı yorgunluğunu bir gülüş, bir bakış, bir anne deyişle unutanlardanız.
Bir aşçı, bir doktor, bir kuaför, bir terzi, bir şarkıcı, bir oyun arkadaşı, bir masal kahramanı oluveririz ansızın. Hem de tüm bunları peş peşe oluveririz bazen.
Zaman geçer, bir de veli oluruz. Sormayın ne zordur veli olmak. İhtiyaçları, ödevleri, etkinlikleri.
Ne zor rollerimiz var. Hepsinde de başrollerdeyiz, değil mi?
Şimdi bir de bu zor süreçlerden geçerken öğretmen anne rolünü de üstlendik. Ama yalnız değilsin anne.
Bizler de kaygılandık çok. Sonra korktuk. Anneliği ve öğretmenliği birlikte yapmak için kollarımızı sıvadık bu kez de. Hem de beraberce.
İtiraf edelim, çok şey öğrendik birbirimizden bu süreçte. Ne de güzel anladık birbirimizi, değil mi? Nasıl da perçinleşti ilişkilerimiz.
Anneliği hissederken ruhumuzda, iliklerimize kadar da öğretmenliği işledik. Yani anneliğin de bir öğretmenlik olduğunu keşfettik.
Bizler değil miyiz ki çocuklarımıza pes etmemeyi, düşünce yeniden ayağa kalkmayı, umutsuz olmamayı, sonunda her şeyi başarabileceğimizi, her şerde bir hayrın olduğunu ilk öğreten?
Bizler değil miyiz zaten kalemi eline ilk veren, ilk resmi çizdiren?
İster adına öğretmen anne de, ister anne öğretmen. Kelimeler önemli değil. Biz o bakışlarımızdaki öğreten ruhta buluştuğumuz sürece daha çok ziller çalacak.
Yalnız değilsin anne. Hepimiz biliyoruz ki bu zor süreç geçecek, unutulacak. Ama bilin ki unutulmayan bu anneliğimiz, öğreten anneliğimiz olacak.
Ziller yine çalacak. Bizler o en kıymetlilerimizi öğretmenlere emanet edip sizlerden en kıymetlilerinizi emanet olarak alacağız.
Ziller yine çalacak. Ama bu sefer hepimiz için çalacak. Hepimiz için başka güçlü çalacak. Çünkü her çocuğumuzun öğretmen bir annesi olacak.
Her şeyin hakkını verdiğiniz gibi bu zor süreçte öğretmen anne olmanın da hakkını en güzel şekilde veren tüm annelerimiz. Her çocuğun aslında bu topraklara ektiğimiz bir tohum olduğunu, geleceğimiz olduğunu bilen tüm annelerimiz. Gününüz kutlu olsun.